Arkadaşlar canlı yayına girdim. Minecraft Survival ama şeyle. Şu şekilde arkadaşlar. Minecraft'ta Survival yapacağız. Hoş geldin. Canlı yayını açtım şu an. Ama dur şuraya girerse karakterimi değiştireceğim. Şunu gitsin. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bir normal Minecraft'ın içine mod aldım, yükledim. Dragon Firelight adlı. Bunu etkinleştirdik. Kaynak paketleri artık etkinmiş. Tamam arkadaşlar. Şimdi Yıldız Kerok sağ. Selam aleykümselam. Aleykümselam. Canlı yayınımıza gelenler var. Yıldız. Minecraft Survival yapıyoruz. İlk canlı yayınımız diye. Arkadaşlar şimdi giriyoruz bölümü şey işte dünyaya. Ay kitap geliyor. Ha, bir şeyler yazıyor. Benim çok İngilizcem yok, bırak gitsin. Şimdi şuradan bazen ejderhalar karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. O yüzden karşımıza ejderha çıktı mı ya kaçacağız. Eğerimiz varsa eğerle ejderhayı derken çıktı bile. Bakın arkadaşlar yakından incelemeli yapayım. Ejderhaya vurursak havaya uçuyoruz. Uçmamak için ama. Aa, bunların şeyi mi oluyor arkadaşlar? Takasçısı. Ramla yani bir şey bir şey işte. Bu ejderhayı bana ver. Yoksa seni öldürürüm. Ver. Ay nereden açan diyor demiş. Yıldız Kerox. X. Ya yazamadım. XRecorder'ını açıyorum kanka. Anam lan ne oluyor, bu ne arkadaşlar? Alevli ejderha geldi şimdi. Vurayım mı? Bence vurmamamız daha iyi olabilirdi. Öldük.
Hay Allah ya bak. Ejderhalara vurursak işte bu ne oluyor arkadaşlar. Tekrar gidelim. Bak yine orada ya. Ben şu an hiç ejderhalarla uğraşmayacağım. Çünkü spawner'ı bulabilirsek orada eğer çıkarsa tabii sandıktan ejderhalara binebileceğiz ve uçabiliyoruz arkadaşlar. O modu nereden indirdiğimi, zaten nereden indirmeme gerek, söylememe gerek yok zaten. Direkt Minecraft'ın market yerinden ücretsiz şeylere bakarsanız bulabilirsiniz. Ben ücretsiz eklenti almıyorum aslında. Normal paralı eklentiler de alıyorum. Ama yani öyle alasım geldi de bu kimmiş ya? Sen kimsin kanka? Little Warden. Zephyr Berry. He arkadaşlar, bu modun başlangıcında yazıyordu zaten. Böyle hayvanların, ay işte ejderhaların meyvesi oluyor böyle. Ejderha meyveleri oluyor ve onlar var. Ve onları yedikten sonra hayvan gibi güçleniyoruz yani. Ben de hep suyun içine giriyorum. Gel şuraya tıkla. Şuradan gir gir. Dragonpedia. Ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Canlı yayında 4 kişi izliyordu, şimdi 0 oldu. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum ama gel. Bunu devam ettireceğiz arkadaşlar. Yarın aynı saatlerde gibi böyle şey olacak. Yine canlı yayın açacağım arkadaşlar. Yani şunu öldüresim geldi benim. Çok sinirim bozuldu. Ne alakası artık. Kanka dur, senden ben ejderha yumurtası almak istiyorum. 12 tane buğday istiyorsun. Tamam bekle kanka, hemen geliyorum. Sen buralarda dolaş. Hemen şuradan tıkladım. Niye ejderha yumurtası almıyorum yani? Ama bizim eğerimiz yok. Onu nasıl besleyeceğiz? Yani dönüp dönüp acaba eğer satıyorlar mı bunlar? Aa, bir tane aldım mesela. Galiba köylüye şey derken.
Tekrar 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 çık çık çık. Köylü amca. Artık sana ne ismi vereyim? Sana Muhittin amca verelim senin ismini artık. Amca o zümrüt var ya, bulamıyorum ben. Bulamıyorum, bulamıyorum. Yok yok, bulamıyorum. Of arkadaşlar, bunlar hep zümrütle bir şey satıyor ama köylüler normal yani. Yani ben size sonra bakarım. Size hiç uğraşamam. NPC köylüler size. Ben şu an sadece tek ev yapacağım. Arkadaşlar var ya, ben bu oyunu bitirmem biraz uzun sürer. Çünkü her gün çok az oynayacağım. Video dışı hiç kasmayacağım. Şey yapabilirim arkadaşlar. Ejderha alırım bir tane kendime. O ejderhayla da şey yaparız. Ondan İskelet var. Kaç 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 kaç. O ejderhayla arkadaşlar Ender Dragon'u yeneriz. Olabilir. Bilmiyorum. Canlı yayında şu an hiç kimse yok. Ben boşuna boşuna konuşuyorum. Şu ejderhaya dokunmayalım. Ama daha demin 4 kişi mi ne izliyordu canlı yayını. Sonra gittiler. Beğenmediler. Bu ne yapıyor burada, geziniyor malı malı dediler. Gittiler. Ama şu an biz sadece odun toplayıp ev yapacağız. Öyle büyük ev de yapmayacağım. Ama benim acil yemeğe ihtiyacım var. Yemek yemek. Şu koyunu alacağım. Aynı. Şu ejderhalardan çok korkuyorum. Bir anda karşıma çıkıyorlar. Hani canlı yayın tuşuna bastım. Şimdi gidip şu ejderhanın sahibini öldürürsek acaba bunda eğer var mı? Bakın arkadaşlar, bunun üstünde eğer olsaydı, eğer ben buna tıklayıp God, spawn point olsaydım bu. Hemen şu kır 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 demir de varmış. Alalım hemen. İşte maden arıyordum, buldum işte. Şimdi ya şu canlı yayın şeyini yukarı çek ya. Arkadaşlar Yıldız benim arkadaşım aslında. O da canlı yayına geldi. Ama ben niye konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Canlı yayınıma geldi. Aslında o da canlı yayın açacak galiba. Ben bu mağaraya girmesem daha iyi olabilir ama girmemiz lazım yani. Çünkü yemeği bayağı bir demir toplamamız gerekiyor. Ana minik minik ejderhalar var burada, minik minik ya. Yavrunu çalacağım. Yavrunu çalacağım senin, yavrunu yavrunu. Gel lan buraya. Minik. Minik çocuk gel lan buraya. Gel lan buraya işte. Dur. Dur. Yakalayamıyorum. Arkadaşlar ben telefondan oynadığım için bak bak nereye gidiyor ya. Telefondan oynadığım için basılı tutmam lazım. Zombi öldürdüğünüz için teşekkürler. Ama zombi bana doğru geliyor. Ve iskeletler bana doğru geliyor. Abi yardım et abi. Yavrumuzu kaçırıyor. Aa yavru öldü. Ama bir tane daha yavru var burada. Ama onlar beni umursamıyorum. Arkadaşlar buna ben bir sonsuz kendime şey vereceğim ya. Sonsuz gece görüşü vereceğim. Hiçbir yer gözükmüyor. Oh güzel güzel görüyoruz artık.
Güzel oldu. Şimdi kömürü de toplayalım. Çünkü şey yapacağız. Demirleri ısıtacağız. Kır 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 kır. Zombi gelmeden zombi sesleri geliyor. Aslında evimi mağaraya yapsam nasıl olur? Bir düşüneyim, yaparız ya. Belki ikinci bölümde yapabilirim. Hemen ne oluyor ekrana aga ya? Ölmüş. Ametist alanı. Haydi ametist. Ya ne şanslıyım ya. Ametist buldum. Ametist alalım da şey yaparız. Ben hep şey yaparız diyorum ya. Ama ne diyeceğim artık. Dürbün. Ametist alayım da. Bunlarla. Şu blokları da altın. Ametist alanını yok edeceğim. Dürbün olacak. Hemen bu kadar ametist bloğu yeter. Yukarı çıkalım artık. Oo. Ametist teyze ne? Aa, öldüm, öldüm. Net imkansız. Abi beni korusana ya. Burada uyuyacağınıza. Horul horul uyuyorlar zaten. Ayı gibi. Ben de şuraya kendime bir sığınak yapayım. Derken. Vallahi bana kaçıyor sanıyor örümcek. Sonra burada sığınma alanında şeylerden korunuruz. Kır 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 kır.
Arkadaşlar şu an canlı yayın izliyor olsalardı birileri şey olabilirdi aslında. Neydi onun ismi? O lav sesi miydi? Lav sesi ise oyunun ilk başından Nether'a gideceğiz. Yok değil. Galiba şu ejderhalar <laughs> yoruluyor öyle. Aha bir kişi geldi. Canlı yayınımıza. Bir kişi geldi. İki kişi geldi. Ne oluyor? Şimdi sığınma alanımıza ejderhalar buradan nasıl bakıyor bize bilmiyorum. Şu an buraya bir ev yapacağız ama bizim günümüz yok. Uyumamız gerekiyor. Şimdi 0 kişiye düştük tekrar. Enderman abi var. Enderman'e bak. İskelet Enderman'i ölüme gönderdi. Enderman bak sana bakıyorum. Anam abi gelme abi. Abi gelme abi. Ha vuramıyorsun. Ezik. Oldu. Gel vur. Anlamış. Hop neredesin? Vururum kafana. Yere. Keşke suyum olsaydı. Seni bir güzel çevirebilseydim. Gel mi? Vuracağım kafana ejderha. Ejderha diyorum Enderman işte. Diye ağız açmak ne olmuyor öyle lan? Enderman. Hadi diye bağır. Şurada bir akşam sabah olmadı ya. Al şunu XP'lerini. Aga ya. Çık, çık, çık. Benim evim neredeydi? Buradaydı benim evim. Alanımız kalmamış. Canlı yayın kaç dakika kalmış? 17 dakika olmuş. İyi canlı yayın ya. Bir 20-25 dakika olsun kapatırım canlı yayını. Çok kişi de izlemez zaten canlı yayını. Yani çok o abartılacak kişi izlemedi. Yani 5 kişi yorum atmış. Yani 3 diyebiliriz çünkü ben söyledim 2 tanesini. Yani bu canlı yayınımızda ilk defa yorum atan bir kişi Yıldız. Yani benim YouTube'da ilk olarak arkadaşım çok bana böyle en çok yorum atan olabilir bana Yıldız Kerox.
Yani canlı yayınıma da geldi. İlk canlı yayın yorumunu bana attı. Yorumumu. Bakır gerekiyor arkadaşlar bana. Oho, yağmur da yağıyor. Bunlar da hala uyuyor. Bakır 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 gördüm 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 gördüm. Benim acil yemeğe ihtiyacım var. Sabah olursa artık. Şimdi kıralım şu bakır. Tamam, zaten direkt bize 3 tane bakır verdi. Arkadaşlar ben kendime ilerlerde, daha şu an değil ama ilerideki oynayacağımız bölümlerde kendime creeper kafası, zombi kafası falan alacağım. Onları nasıl yapacağım diyorsanız şimdi şöyle yapacağım. İlk önce elektrik bakırlı elektrik çarptırılan şeyi yapacağım. Sonra bak o ses çok korkunç bir ses. Onu yapacağım. Sonra elektrik onun yanına creeper getireceğim. Creeper'a sonra elektrik çarptıracağım. Şimşek işte. Sonra şimşek çarptırdıktan sonra Creeper şarjlı Creeper olacak. Sonra onun da yanına zombi getirince ve onun yanında patlatınca zombi kafası düşüyor. Böyle böyle eve dekorasyonlar yapacağım. Zombiye bakın buralardan. Şimdi hemen şu bir tane daha pişsin, bir kılıç. Hatta iki tane daha pişsin. Bir balta bir kılıç yaparız. Ay balta bir kılıç diyorum. Bir balta bir kazma yaparız. Pişmiştir bence iki tane. Pişecek 9. Pişti. Şimdi ben hemen bunlarla şuradan bir çubuk yapalım. Sopa işte ya, nasıl bir ismi var. Gel kazma, balta. Şimdi kapı yapmamız lazım bizim. Kapıyı yaptık. Şimdi çürük etinin yerine değiştir. Evimizin ilk dekorasyonları şu an böyle oluyor ve sabah oluyor. Sabah olmuş. Sadece dışarıda yağmur var. Öldüm, öl. Abi vurmazsanız sevinirim ya. Hareket. Biliyorum. Vuramayacaksın. Vurmak yasak bana. Bana vuran mal. Zombi abi yürü.
Spawn point niye almadım? Hayır, tüm demirlerim, 9 tane demir kayboldu ya. O madene bir daha gidersem işler değişir. Madeni bulmam için dua etme yarıyor. O madeni bulursam sadece kendisi değil, tüm sülalesi geberdi. O madende değil. O madeni bulana kadar bir yere gitmeyeceğim. Ama evi bulduktan sonra bölümü bitireceğim. Ama arkadaşlar ben bir dahaki bölümde bence bulurum bu evi. O yüzden bu bölümlük de bu kadar olsun. Hadi size bay bay. Canlı yayın izlediğiniz için teşekkür.